Merhaba, bu dersimizin konusu madde ve özellikleri. Ee, önce maddenin tanımını yaparak başlayalım. Boşlukta yer kaplayan, kütlesi ve eylemsizliği olan canlı veya cansız her şeye madde diyoruz. Maddenin şekil almış hali ise cisimdir. Ee, burada ağaç bir maddeyken e, şekil almış hali olan şekildeki masanın cisim olduğunu söyleyebiliriz. Maddeler katı, sıvı, gaz ve plazma olmak üzere e, bu hallerden herhangi birinde bulunabilirler. Birinci olarak katı hali eğer incelersek katı haldeki maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvveti çok büyüktür. Bu, bu nedenle katıların belirli bir hacim ve şekli vardır. Burada da görüldüğü gibi katı moleküller arasındaki çekim e, oldukça büyük olduğundan dolayı katı e, toplu halde bulunmakta ve dolayısıyla herhangi bir tarafı çekildiğinde e, madde komple bir şekilde o tarafa doğru hareket etmektedir. Sıvı hali ise maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetinin katılara göre daha küçük olduğu bir haldir. Bu nedenle akışkandır ve sıvılar bulunduğu kabın şeklini alırlar. Burada da rahatlıkla görebildiğimiz gibi moleküller daha rahat hareket edebiliyorlar. Sıvının bir kısmını aldığımızda diğer kısmı hemen onun yerini dolduracak şekilde akabiliyor. Gaz hali e, maddenin moleküller arasındaki çekim kuvvetinin yok denecek kadar az olduğu bir haldir. Bu nedenle gaz molekülleri bulunduğu kabın her noktasına yayılırlar. Belirli bir hacim ve şekilleri yoktur. E, hangi ortama koyarsak hemen e, o ortamı homojen olarak dolduracak şekilde yayılırlar. Plazma hali, bu haldeki madde iyonlaşmış atom ya da moleküllerle serbest elektronlardan oluşur. Bunlar aynı yerde bulunurlar. Belirli bir hacim ve şekilleri yoktur. Burada plazma haline örne- örnek olarak plazma topunu gösterebiliriz. Plazma halinin özelliklerinden bahsedersek eğer, e, öncelikle laboratuvar ortamında iki şekilde elde edilebilirler. E, ya gazları çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtarak ya da düşük sıcaklıklarda maddeyi yüksek enerjili parçacıklarla etkileştirerek e, elde edilebilirler. Dünyada bulunan plazmalara örnek olarak şimşek, yıldırım, kuzey ve güney kutup ışıkları yani auroralar, plazma topu, floresan ve neon lamba verilebilir. Uzayda bulunan plazmalara örnek olarak da güneş, yıldızlar, gezegenler arası ortam ve güneş rüzgarları verilebilir. Evrendeki maddenin yüzde doksan altısı plazma özelliğini taşımaktadır. Plazmalar e, hakkındaki diğer özellikler ise ısı ve elektriği iyi iletmektedirler. Eşit sayıda pozitif ve negatif yüke sahip olduklarından dolayı nötrdürler. Yüksek enerji yoğunluğuna sahiptirler. E, yüksek ya da düşük sıcaklıkta olabilirler. Burada kutuplarda gözlenen aurora e, örnek olarak verilebilir. Güneşten kopan bazı yüklü parçacıklar dünyaya gelirken dünyanın manyetosfer dediğimiz tabakasına, e, tabakasına takılarak onunla beraber kutuplara doğru hareket ederler. Daha sonra atmosferde bulunan bazı parçacıklarla etkileşerek şekildeki gibi e, bir e, gök olayına e, neden olurlar. Burada aurora, auroranın yeryüzünden görünüşü şekildeki gibiyken uzaydan görünüşünün de şekildeki gibi olduğunu gösterebiliriz.
Şimdi de fiziksel değişme ve kimyasal değişmeyi inceleyelim. Fiziksel değişme maddenin hal, boyut, görünüm gibi özelliklerindeki değişimdir. Bu değişimde tanecik yapılarında değişme olmaz. Burada buzun erimesi fiziksel bir değişimdir. Aynı şekilde bir kağıdın buruşturulması da fiziksel değişime örnek olarak verilebilir. Kimyasal değişme ise maddelerin yapısal değişikliğe uğrayarak farklı maddelere dönüşmesidir. E, bu olayda maddenin kimyasal ve fiziksel özellikleri ile çekirdek yapısında değişiklikler olabilir. Ee, örnek olarak meyvenin çürümesi ya da demirin paslanması, e, yeni elementler oluşturulması gibi e, örnekler verilebilir. Maddelerin e, tanımından da biraz önce söylediğimiz gibi anlayabileceğimiz gibi bazı ortak özellikleri vardır. Maddenin ortak özellikleri tüm maddelerde olan kütle, hacim, eylemsizlik ile tanecikli ve boşlukta yapıdır. E, maddenin ayırt edici özellikleri ise her madde için farklı olan ve maddeleri ayırt etmek için kullanılan öz kütle, genleşme katsayısı, kaynama noktası ve benzeri gibi özelliklerdir. Şimdi ortak özellikleri tek tek inceleyelim. Bunlardan birincisi eylemsizliktir. Duran bir cismin durmak istemesi, hareketli bir cismin de hareketini devam ettirmek istemesidir. Örneğin araç frene bastığında yolcuların ileriye doğru gitmek istemesi eylemsizliklerinden kaynaklanan bir şeydir. Tanecikli ve boşluklu yapı ise bütün maddelerin atomlardan oluştuğunu, atomların da daha temel parçacıklardan oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla tüm maddelerin tanecikli yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber tanecikli yapılarını incelediğimizde örneğin atomun çekirdeğinin etrafında elektronların dolaştığını biliyoruz. Çekirdekle elektron arasında yine bir boşluktan bahsedebiliriz. Demek ki tanecikli yapıda olmak, yani temel tanecikler dediğimiz proton, elektron, nötron gibi taneciklerden yapılmış olmak ve aynı zamanda bunların arasında boşluklu boşlukların olması maddeler için ortak özelliktir. Üçüncü ortak özelliğimiz ise hacim. Hacim maddenin boşlukta kapladığı yere denir. Sıcaklık ve basınçla değişim gösterir. Türetilmiş bir büyüklüktür. V sembolüyle gösterilir ve birimi metreküptür. E, maddelerin hacimleri ölçülürken eğer katı, sıvı ve gaz olarak ayırırsak öncelikle katılara bakalım. Burada katının düzgün geometrik şeklinin olup olmadığına bakıyoruz. Eğer burada gördüğümüz gibi düzgün geometrik şekle sahipse o zaman e, formüllerini burada e, kullanarak hacimlerini rahatlıkla bulabiliriz. Örneğin kübün hacmi bir kenarının uzunluğunu bilmek yeterli olacaktır. Bu durumda A küp olarak, prizmanın hacmi e, A çarpı B çarpı H olarak, silindirin hacmi ise pi r kare çarpı h, küreninki dört bölü üç pi r küp ve konininki de bir bölü üç pi r kare h şeklinde bulunabilir.
Eğer düzgün geometrik şekli yoksa elimizdeki katı cismin, bu durumda dereceli kaptan ya da e, taşırma kabından faydalanabiliriz. Cismi bıraktığımızda sıvının içerisine tamamen battığında e, kendi hacmi kadar sıvının e, yer değiştirmesine sebep olacaktır. Burada taşırma kabına bıraktığımızda dışarıya taşan sıvı miktarı, yani yüz santimetre küp, dolayısıyla içeriye bıraktığımız cismin hacmine eşit olmalıdır. Eğer taşırma kabı yok da şekildeki gibi bir dereceli kap varsa bu durumda bıraktığımızda su seviyesindeki değişme miktarı burada görüldüğü gibi altı yüz ile beş yüz arasındaki yüz santimetre küplük fark cismin batan hacmine, burada tamam battığı için tüm hacmine eşit olur. Bunu buradaki bir animasyonumuzda da inceleyelim. Buradaki şekli düzgün geometrik olmayan bir katının e, hacmini bulalım. Başlangıçta su seviyesi elli santimetre küp hizasında. Cismimizi bıraktığımızda tamamen girdikten sonra artık sıvı seviyesi hareket etmiyor. Cisim sabitlendikten sonra sıvı seviyesini kontrol ettiğimizde yetmişte sabitlendiğini görüyoruz. Dolayısıyla ikisinin arasındaki fark, yani yirmi santimetre küp buradaki katı cismin hacmidir. Katıların hacimlerini bu şekilde bulurken sıvıların ve gazların hacimlerini ise sıvıların belirli hacimleri vardır. Fakat akışkan olduklarından dolayı bulundukları kabın şeklini alırlar. Dolayısıyla dereceli kaba konularak basitçe sıvıların hacimleri bulunabilir. Gazların ise belirli hacimleri yoktur. Biraz önce de söylediğimiz gibi bulundukları ortama homojen olarak yayılıyorlar. Dolayısıyla e, bu şekilde bulundukları ortamın hacimlerine bakarak gazın, e, gazın hacmi hakkında yorum yapılabilir. Biraz önce maddelerin boşlukta yapıda olduklarını söylemiştik. Oradaki elektronla çekirdek arasında olan boşluklar oldukça küçük boşluklar. Biz öyle boşluklarla ilgili hesap yapmamız mümkün olmadığından daha büyük moleküller arası boşluklardan bahsedeceğiz ve bunlarla ilgili işlemler yapabiliriz. Örneğin kuru kumun içerisindeki boşluk şu şekilde hesaplanabilir. Şekil birde elimizde elli santimetre küplük kuru kum ve elli santimetre küplük su var. Dolayısıyla bunun ikisinin toplamının elli artı elli, eğer hiç boşluk olmasaydı yüz santimetre küp olmasını bekleriz. Fakat ikisini daha genişçe şekildeki gibi bir kaba koyduğumuzda bu durumda sıvı seviyesinin o kaptaki ölçeklendirmeye göre doksan santimetre küp hizasında olduğunu görüyoruz. E, bu durumda yüz santimetre küp olmasını beklerken doksan santimetre küp hizasında dengelendiğine göre yüzden doksanı çıkardığımızda yükselmesi gereken on santimetre küpün aslında kuru kumun içerisindeki boşlukların içerisine yayıldığını söyleyebiliriz. Demek ki buradaki kuru kumun içerisinde on santimetre küplük boşluk var.
Bunu yüzde şeklinde de yazarsak eğer elli santimetre küpün on santimetre küpü boşluk olduğuna göre on bölü elli, yani buradaki kuru kumun yüzde yirmisi boşluktur. Buradaki e, gerçek kuru kum hacmi ise elli santimetre küpün içerisinden on santimetre küplük boşluğu çıkarırsak elli eksi on eşittir kırk santimetre küplük boşluksuz gerçek kuru kum olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de konumuzla ilgili buradaki örneği inceleyelim. Burada e, sorumuz şu şekilde. elli santimetre küplük bir e, kabı e, tamamen suyla doldurmak istiyoruz. Burada kabın içerisinde otuz santimetre küplük kuru kum var ve kuru kumun yüzde ellisi boşluk. Buna göre kabı tamamen doldurmak için çeşmeden akması gereken su hacminin kaç santimetre küp olduğu bize soruluyor. Burada öncelikle hesap yaparsak kuru kumun burada hacmi otuz santimetre küp. yüzde ellisi boşluk olduğuna göre demek ki burada on beş santimetre küplük bir boşluk var. Yani on beş santimetre küplük e, su buradaki boşluğu kapatmak için gerekli. Daha sonrasında kabın geri kalanı kum olmadan tamamen boş olduğuna göre elli ile otuz arasındaki bu bölme, yani yirmi santimetre küpte su, suyla doldurulabilir. Dolayısıyla çeşmeden akan, akması gereken su miktarı yirmi on beş daha otuz beş santimetre küp olmalıdır. Şimdi animasyonumuzda bunu inceleyelim. Su şekildeki gibi aktığında on santimetre küp içerisindeki e, hacim beş, yirminin içerisindeki hacim on ve otuzun içerisindeki boşluk hacmi on beş olduğundan görüldüğü gibi e, on beş santimetre küp boşluk için, yirmi santimetre küp de üstteki kabın tamamen boş olan bölümü için toplam otuz beş santimetre küp su gerekli. Maddelerin dayanıklılık dediğimiz kesit alanı bölü hacim oranları e, maddelerin dayanıklılığını belirlemekte kullanılan bir orandır. E, Burada dayanıklılıktan kastedilen ise kendi ağırlığını taşıyabilmesidir. Çünkü dayanıklılıktan kastedilen e, cismin ekstradan üstüne konulduğu yükleri taşıması veya bir kuvvetin etkisinde kırılması da olabilir. Ama bizim burada inceleyeceğimiz dayanıklılık biraz önce de söylediğimiz gibi kendi ağırlığını taşıyabilmesidir. Cismin dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim oranıyla doğru orantılıdır. Bu oran büyüdükçe dayanıklılık artarken bu oran küçüldükçe de dayanıklılık azalır. Maddelerin kesit alanı, yüzey alanı ve hacimleri arasında şöyle bir ilişki vardır. Eğer ebatlarında çeşitli oranlarda değişiklik yaparsak e, maddelerin hacmindeki değişiklik en büyük olacaktır. Örneğin buradaki kübün bir kenarı A iken bir kenarı iki A olan bir kübü şekildeki gibi incelersek burada uzunluk A'dan iki A'ya çıktı ama hacmine baktığımızda ise hacim A küptü. Burada da iki A'nın kübü alındığında sekiz A küp yapacaktır. Dolayısıyla uzunluk iki katına çıkmasına rağmen buradaki hacim sekiz katına çıkmıştır.
Bir cismin ebatları orantılı olarak büyütüldüğünde cismin dayanıklılığı azalırken ağırlığı artar ve cisim kendi ağırlığını taşıyamaz hale gelir. Bundan dolayı da e, dev yaratıklardan bahsetmemiz çok doğru olmaz. Çünkü dev yaratıklar insanlara göre on misli veya daha fazla büyük olduklarında e, uzunluğunun on katına çıkmış olması hacminin e, bin katına çıkmış olması anlamına geliyor. Dolayısıyla da e, bu kadar büyük bir hacimin e, altında kalan ağırlığı vücudun ve kemiklerin taşıması mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla dev karıncalar gibi, e, işte dev yaratıklar gibi e, şeyler ancak bu şekildeki varlıklar filmlerde ancak gerçek olabilir. Gerçek hayatta bunun olması mümkün değil. Şimdi de konumuzla ilgili bir örneği inceleyelim. Aynı maddeden yapılmış olan şekildeki K L M cisimlerinin D K, D L, D M dayanıklılıkları arasındaki ilişkinin ne olduğu bize soruluyor. Dayanıklılığın kesit alanı bölü hacimle doğru orantılı olduğunu biraz önce bulmuştuk. Burada şöyle bir işlem yapabiliriz. Düzgün cisimler için, yani tabanında daire var ve yukarıya doğru hep daire, yani buna silindiri örnek olarak verebiliriz. Ya da tabanında kare var, yukarıya doğru hep kare, e, küp ve prizma buna örnek olarak verilebilir. Böyle cisimlerde hacim e, taban alanı çarpı yüksekliktir. Dolayısıyla hacim yerine taban alanı çarpı yükseklik, kesit alanı yerine de şekildeki gibi S'yi yazdığımızda buradaki S'ler birbirlerini götüreceğinden dolayı dayanıklılığı bir bölü H'da orantılı olarak ifade edebiliriz. Bu durumda K'nın dayanıklılığı bir bölü H, L'nin dayanıklılığı aynı yükseklikte olduğu için bir bölü H ve M'nin dayanıklılığı ise bir bölü iki H'tır. Buradaki dayanıklılıkta oran büyüdükçe dayanıklılık artıyordu. K ve L'nin oranı daha büyük olduğundan dolayı D K eşittir D L. Oran küçük olduğundan dolayı M'nin dayanıklılığı da daha küçüktür.